Çocuklarımızın teknolojiye bağımlı ve doğadan koparıldığının farkında mısınız? Anne ve baba olarak siz de çocuklarınızın daha sosyal ve dışarıda arkadaşlarıyla vakit geçirmesini istemez misiniz? İşte size mucize bir oyuncak. Mini ve midi dedektörleri ile çocuklarınızı dışarıya çıkmaları için motive edebilirsiniz.
Kullanım kolay, hafif ve kompakt bir oyuncak dedektör ile dışarıda eğlenceli oyunlar başlasın.
Kalabalıktan uzak, doğayla baş başa eğlenceli vakit geçirmenin en pratik yolu. Keşfederken çocuklarınızın yüzündeki heyecan ve gülümseme görülmeye değer.
Çocuklarınızı içindeki kaşifi dışarı çıkartın.
Nokta Makro'nun çocuk dedektörü modelleri eğlenceli, dayanıklı ve uygun fiyatıyla çocukların hayatını renklendirmeye geldi. bir metreye kadar su geçirmez. Çocuklar için özel tasarım. Tıpkı yetişkin dedektörleri gibi bulur, ayrıştırır ve pinpoint yapar. Çocuklarınızla doğa ziyaretleri yapıp harika hatıralar biriktirmek için yeni ve özel ürünler olan mini ve midi hoardları kesinlikle deneyin. Çocuklarınızın dışarıya çıkıp sosyalleşmesini, arkadaşlarıyla birlikte doğayla iç içe olup bilgisayar ve telefondan uzaklaşıp hayata dokunmasını istiyorsanız işte size mükemmel oyuncaklar Mini ve Midi Hoard.
Nokta Makro'nun çocuklara özel tasarımı, mini ve midi modelleri tambudur nokta com ve e-pazar yerlerinin Tambudur mağazalarında.